cumhuriyetini şey, onun doldurdun, en büyük hayrandır, kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın enderin derin sevinci ve heyecanı içinde. Başlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle نمت <laughs> فتمدانا <disappointment>